En büyük roman Recep Tayyip Erdoğan. Başka bir şey dememe gerek var mı? Evet, biz Roman kardeşlerimizin bugüne kadar hep desteğini gördük. Hep bizi desteklediniz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediniz. Cumhurbaşkanımız da sizi çok seviyor, biz de sizi çok seviyoruz. İnşallah bu seçimde de yine Cumhurbaşkanımıza, Recep Tayyip Erdoğan'a, yine bize belediye başkanlığında destek var mı? E biz artık Romanların da desteğini almışsak bu iş Allah'ın izniyle bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize, şehrimize, memleketimize. Tekrar Hüseyin kardeşimize hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bu kutsal görevde kendisine başarılar diliyoruz. Rabbim kazadan beladan kendisini korusun. Sizlere de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.